Merhaba, ben Naşit Özcan. Selim Naşit'in oğluyum. Babam öleli tam 20 yıl oldu. Bugün babamın ölüm yıl dönümü. 20 yıldır onun özlemiyle yaşıyorum. Her gün aklımda. Ama elden ne gelir ki? 50 yılını tiyatroya vermiş bir insan. Bir tiyatro işçisi. Onun anılarıyla yaşıyorum. Onun yolunda ilerliyorum. Onun gibi iyi bir sanatçı olmaya çalışıyorum. Ben de 40 yıla yakındır bu işi yapıyorum. Bugün babamın ölüm yıl dönümü. Nurlar içinde uyu babacığım. Seni çok seviyorum ve çok özledim.